Şimdi değerli kardeşlerim, her şey iyi güzel de birilerinin elinde nükleer başlıklı füze var. Bir tane iki tane değil. Ama benim elimde nükleer başlıklı füze olmasın. Ben bunu kabul etmiyorum. Şu anda dünyada gelişmiş ülkeler içerisinde neredeyse nükleer başlıklı füzesi olmayan ülke yok. Hepsinde var. Hatta isim vermeyeceğim. Bir tanesi şu anda Cumhurbaşkanı değil. Ziyarete gittiğimde bana dedi ki ya bize böyle böyle diyorlar. Benim elimde şu anda diyor 7500 kadar diyor nükleer başlıklı var. Ama diyor Rusya'nın, Amerika'nın elinde 12.500, 15.000 nükleer başlıklı füze var dedi. Ben de yapacağım dedi. Şimdi hale bakın. Onlar nerede? Neyin yarışını yapıyor? Ha bize de ne diyorlar? Sakın ha sen yapma. Ve yanı başımızda İsrail. Var mı? Var. Ve bütün her şeyle onunla korkutuyor. Değerli kardeşlerim, biz şu anda çalışmamızı yürütüyoruz. Bakın bir S-400 olayı oldu, kıyamet kopardılar. Almayacaksın. E niye almayacağız ya? Adı üzerinde. S-400 nedir? Savunma sistemi. Taarruz değil. Yani bize savunma sistemini bile almayı engelliyorlar. Aldık. Ya insansız hava aracı alamıyoruz. O zaman Bush Amerika'da başbakan ve Bush'a dedim ki ya bak ben terörle mücadele ediyorum. E siz hem terörle mücadele ediyorsunuz, bize bir insansız hava aracı vermiyorsunuz. Silahlı insansız hava aracını zaten hiç vermiyorsunuz. Öyle mi ya dedi. Evet öyle dedim. Çağırdı ve sordu kendi oradaki ulusal güvenlik elemanına. Dedi vermiyoruz. O zaman dedi hiç olmazsa 48 saat olacak şekilde vereceksiniz dedi. 48 saat. Bakın şimdi kötü komşular bize ev sahibi yaptı. Şimdi biz insansız hava aracını üretiyor muyuz? Üretiyoruz. Silahlısını da üretiyor muyuz? Onu da üretiyoruz. Şimdi onun da bir üst kademesini şöyle 1-2 ay içerisinde inşallah onu da üretiyoruz. Akıllı bomba.
Sayın Obama'dan akıllı bomba istiyoruz. Terörle mücadele ediyoruz ya. Ta Tendürek'te, Gabar'da, Cudi'de, Besler Deresi'nde bu mücadeleyi verirken buna ihtiyaç var. F-16'lar vesaire bunlar hep bunu kullanacak. İhtiyaç var. Vermiyorlar. Vermediler. Ya dedi bir kongreye soralım. Ondan sonra bu işi çözmeye çalışalım. Obama'nın ömrü yetmedi, o gitti. Sayın Trump'a sorduk, ondan da bir şey çıkmadı. Ama bu arada akıllı bombayı biz yaptık. Şu anda bizim akıllı bombamız var. Kendimiz üretiyoruz. Kardeşlerim, bunlar durup dururken olmadı. Azmedeceksin, kararlı olacaksın, güçlü ekonomi, güçlü devlet. Bunu yakalayacaksın. Savunma sanayinde Türkiye yerli ve milli olarak ihtiyacının %20'sini karşılarken bugün savunma sanayinde biz yerli ve milli olarak ihtiyacımızın %70'ini karşılar hale geldik. Ve bunu karşılarken ihracatımız savunma sanayinde 2,5 milyar dolara yükselmiş vaziyette. Yani dün elini açan bir orduya sahiptik. Fakat şimdi hem kendimiz üretiyoruz, yine ithalatımız yok değil, var. Ama şimdi göğsümüzü gere gere bazı adımları atıyoruz. İşte en son gelişmeleri S-400 konusunda herhalde takip ediyorsunuz. Alternatifleri çoğaltan ve alternatifleri çoğaltırken de dünya ile masada oturan ve sadece tek düze değil, kimden daha uygun şartlarda alabiliyorsam bu şartlarda alabilirim anlayışını geliştiren bir ülke konumuna geldi. Biz şu anda Amerika ile bugüne kadar masada otururken şimdi Rusya ile de oturuyoruz. Belki yarın Çin'le de oturacağız. Derdimiz alternatifleri çoğaltmak. Alternatifleri çoğaltacağız ki birbirimize yetelim. Bir de sadece pazar değil, ortak üretime girmek suretiyle bizim bu ülkelerle adım atmamız şart. Benim doğrusu bu dostlara ilk sürdüğüm şart her zaman ortak üretim yapabilecek miyiz? Eğer ortak üretim yapamayacaksak o zaman kusura bakmayın. Çünkü biz yıllarca pazar olduk, onlar ise tüccar oldu, üretici oldu. Ama şimdi biz bu noktada oturup konuştuğumuzda ne demek? Tabii der noktaya geldiler. Ve bütün bunlarla beraber altyapıda atılan adımlar Cumhuriyet tarihinde görülmemiş adımlar. Sadece bir şeyini söyleyeyim. Bizim sadece karayollarında karma hepsini söylüyorum. 6100 kilometreydi göreve geldiğimiz zaman. Değerli kardeşlerim, şu anda bizim 27.000 kilometreye çıktı. Bölünmüş yollar, otoyol, otoban vesaire. Bakın nereden nereye geldik. Yani 79 senede 6100 kilometre bölünmüş yol yapmışız. Ama o günden bugüne 17 senede buna ilave edilen 20.000 kilometrenin üzerinde yol. Yüksek hızlı tren. Türkiye'nin böyle bir durumu yoktu. Ama şimdi bizim yüksek hızlı trenimiz var. İnşallah Ramazan'da Sivas'a yüksek hızlı tren geliyor. Dün Çekya Başbakanı bendeydi, misafirimdi. Onların meşhur bir başbakanı vardı geçmişte. O, ben barıştan yanayım diyerek bu yatırımlara filan engel olmuş. Tabii Sayın Başbakan da dedi ki, ya bu ne biçim anlayış dedi. Adam elinde bombayla saldıracak. Sen de diyeceksin ki ben barıştan yanayım. Bütün savunma sanayini kapatacaksın. Çünkü diyor biz o yıllarda dünyada sayılı ülkelerden bir tanesiydik diyor.